Arkadaşlar merhabalar. Bugün ayın on üçü Pazar günü. Bu videoyu çekiyoruz. Evet, Türkiye'nin NATO toplantısı var. Ee, Cumhurbaşkanı Erdoğan Brüksel'e hareket etti. NATO toplantısı öncesi tabii ki e, bir takım beklentiler var. Her şeye, her sürprize açık olmak lazım. Ortada e, sorunlar var. F otuz beş konusu var. Türkiye'nin programdan çıkarılması neticesinde e, Türkiye tarafı, Ankara tarafı bunun tazmin edilmesini ve ka-, e, karşı e, maliyetlerinin tekrar ödenmesi konusunda S dört yüz füzeleri konusu çok önem arz edecek. E, umutlu gidiliyor. E, bir uzlaşı sağlanacak e, öngörüsüyle gidiliyor ama çıkabilecek her türlü sonuç doları, e, anlaşmazlıklar veyahut da ters söylemler bunu etkileyecektir. Amerika eskisi gibi bizi, Türkiye'yi eski, eski müttefik, sağlam bir müttefik olarak görmüyor. Sözde müttefik demişti Dışişleri Bakanı Blinken. Bunları da göz önüne almak lazım. Yani her türlü sonuç e, çıkabilir diye düşünüyorum. Fethullah Gülen'in iadesi konuşulacak. Onunla ilgili bakalım ne olacak. Afganistan'la ilgili işbirliği, Amerika e, ve e, oradaki üslerin konumlanması, güvenliğin sağlanması konusunda işbirliği. NATO beklentilerini e, söylenecek. Bu mu-, muhtemelen A B D tarafı, yani NATO'nun e, gerekli olduğu ilkelere ve kurallara uyun denilecek. Yani tabii ki bir e, uzlaşı için gidilecek ama bakalım neler çıkacak. Her türlü sonuca açık olmak lazım. Ters bir söylem, o Ermeni soykırımı konuşulacaktır. Ve A B D'nin işte e, bu e, terör örgütlerini desteklemesi ile ilgili e, bir konuşmalar geçecektir. Orada çıkabilecek kararlar buradaki doları ve ülke içindeki ekonomiyi etkileyecektir. Bekleyeceğiz. Ee, ve artı on altı on yedi Mayıs Haziran tarihleri çok önemli. F E D faiz toplantısı ve Merkez Bankası'nın faiz toplantısı var. Doların neden düştüğü, düşürüldüğü aslında açıkça ortaya çıktı. Merkez Bankası müdahale etti. Bu açıklandı ve swap anlaşmalarının yapıldığını çok sonra öğrenmiş olduk. Ee, Çin'le üç milyar dolara aşkın bir para da swap anlaşması yapılmış. Zaten bunun böyle olabileceğini söylüyorduk. Yani hani bu faiz e, sıkıntı olduğunu, faizin indirilmesi gerektiğini söyledikten sonra Cumhurbaşkanımız sekiz seksene uzayan bir taraf vardı. sekiz yetmişlere falan gelmişti. Ben demiştim ki hani böyle bırakılırsa bu sekiz seksen dokuz gider. Bunun bir şekilde bir müdahale olabilir şeklinde Ki oldu. Yani faizleri düşürmeye çalışan bir hükümetin bunu aşağı çekmesinden, e, çekmeye çabalamalarından, her türlü çabayla e, bunu yapmasından başka bir şekli yoktu. E, bana göre yani bu bir miktar böyle sekiz otuz falana da inebilir. Önemli değil. Ancak bu e, NATO'dan çıkacak olan kararlar ve bir aksi haber, bir aksi kararlar tekrar bunu ateşlendirebilir. Bu Çin'le yapılan swap anlaşmasından ötürü işte üç milyar dolar bir miktar hani bunu doları stabil tutabilir. Ancak e, faiz indirimlerine gidilmesini artık anladık. Yani ilke kararı olarak faiz indirilmesine gidileceğini biliyoruz. Tekrardan bu seviyelerin e, katlayarak tekrar ben üste doğru çıkacağını, zaman içerisinde e, Merkez Bankası hele faiz indirirse sekiz elli, sekiz altmış, sekiz yetmiş olabileceğini zannediyorum. Ve yıl sonunda ben dolar kurunu dokuz lira yirmi kuruş gibi görüyorum açıkçası. Şu an sekiz lira otuz dokuz kuruş olarak göze çarpıyor. Yani o pazartesi açılışta bir miktar daha belki gelebilir, sekiz otuz gibi falan filan. Ya bu müdahale etti, yani müdahale edildi. <laughs> Müdahale edilmese zaten gidiyor yani. Yani dolar doların yönü yukarı. Şu an bir iniş içerisine tekrar girmiş oldu. Nerelerde durur? Yani belki sekiz otuzlara falan bir gevşeme olur. Sürpriz olarak sekiz yirmilere de belki sekiz yirmi yirmi beşlere de görebilir. Ancak tekrar çıkışın bu sürecin bittikten sonra, bu swap anlaşmasının etkisi bittikten sonra tekrar yukarı doğru yöneleceğini, hele faiz indirimleri de olmaya e, düşünüldüğü için bunun tekrar eski seviyelerini sekiz elliyi hemen geçip tekrar sekiz altmış sekiz yetmiş seviyelerine gideceğini ben açıkçası bekliyorum. Benim beklentim bu. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi falan değil. Yani müdahale olayısı, müdahale dolayısıyla bu dolar yine indi. Müdahale edilmeden doların inmesi mümkün değildi. Swap anlaşmaları yapılabilir demiştim. Swap anlaşmaları yapıldı. İşte bunlarla beraber e, dolar bir miktar geriye düşüldü. Dünyadaki dolar endeksinin de düşmeye geçmesi de yardımcı oldu ve dolar buralara geldi. E, gelsin yani tekrar gideceği yer bana göre belli. Yani sekiz elli önce geçip sonra sekiz altmış, sekiz yetmiş seviyelerini tekrar bulacaktır. Daha bulmadığı bir zaman tarih üzerinde yok. Bu zamanla ilgili bir mesele mi? Yani bir mesele diyebilirim. Ons altınla ilgili tabii ki e, yani bu bin sekiz yüz doksan desteğinin biraz aşağısına kırdı. Bunun neden kırdığıyla alakalı bir muamma, yani bu ons altın neden bu şekilde aşağı doğru hareket ediyor, onu da bilebilmek mümkün değil. Çünkü Amerikan tahvil faizleri düştü, bir kırklara falan düştü. E bunun derdi tahvil faizleriydi. Neden bu kadar aşağı doğru çekildi? bin sekiz yüz yetmiş beşleri falan belki görebiliriz demiştik. Oraları gördü. Bir miktar daha aşağı gidiş olabilir. E, durum onu gösteriyor. Yani daha bin sekiz yüz yetmiş beşe gelmemiş ama bin sekiz yüz yetmiş beşin altını kırarsa buralarda bin sekiz yüz altmışları falan da en alt seviye bin sekiz yüz kırklar bile olabilir. Ama yani bunun aşağı inmesinde bir sebep, bir mana açıkçası görebilmek mümkün değil.
Yani her şey ons altının lehine çalışıyordu ama e, yani bazen matematiğiniz tutmuyor. Tahvil faizleri yirmi puan aşağı indi. E, dolar endeksi düştü. E, yani ne olabilir? Açıkçası anlayabilmek mümkün değil. Taleple ilgili bir durum mu? Hani kripto para deseniz Bitcoin ve kripto paralara ilgi yüzde e, belki yarı yarıya azaldı. E oradan çıkan paralar, oradan korkan ürken yatırımcılar nereye geliyor, ne yapıyor? Ben yani bunu çözebilmek mümkün değil ons altınla ilgili. Ons altında en kötü facia sonuç bin sekiz yüz kırk olur. Yani gelebileceği yer. Ancak e, daha aşağı ben ineceğini beklemiyorum. Yani bu ne haberini bekliyor? Ons altın hakikaten anlamak mümkün değil. Şeye geldiğimiz zaman ise e, gram altın tabii bu hem ons altının düşüşü hem e, şey hmm, doların düşüşü, düşürülmesi, suni olarak düşürülmesi. E, biliniz ki dolar suni olarak düşürülüyor. Yani yıllardır bu böyle. Suni olarak tutuluyor. Düşür, düşürülmesi e, elbette gram altını da e, sonuçta etkileyip onu düşürdü ve o yükseliş trendinin altına indirdi. E, çünkü gram altın bizde fiyatlanması, gram altının kendi fiyatı yoktur arkadaşlar. Yani bunu aslında biz bakıyoruz ama boş yere bakıyoruz. Yani ons altın ve dolar düşerse gram altın da düşer. İkisinin çarpanıyla hesaplanıyor. Böyle bir özel durumu var bunun söz konusu. Ama ben e, şahsen bir yatırım tavsiyesi kesinlikle görmüyorum. Her düşüşü bir alım fırsatı olarak görüyorum diyebilirim. Bu suni düşüşler belli bir yere kadar bu atağını yaz ortasına doğru arttıracaktır ve tekrar bu e, yükseliş trendinin içine girecektir ve yükselişe geçecek ve beş yüz otuz beş o tarihi zirvesine doğru önce gidecektir diye ben halen aynı şeyleri düşünmekteyim. Gram altından bahsederken aslında dolardan ve ons altından bahsediyoruz. Bunlar olacaktır. Hatta yazılım bile yani buy verdiği halde düşüş göstermiş. Yani bu şeyi gösteriyor. Yani bu e, indikatörlerin ve temel gitmesi gereken yerlerin tersi bir hareket olduğunu, yani suni olarak oynandığını bize gösteriyor. Suni olarak dolarla da ons altınla da oynanıyor. E, ancak Türkiye'de bir tabii ki bir geçmişi var bu e, değerlerin, emtiaların ve dövizlerin e, her zaman yükseliş olmuştur arkadaşlar. Yani ne kadar tutulmaya çalışılırsa çalışılsın suni bir şekilde, yani her sene içerisinde bir yüzde otuz kırk bir e, değer arttırmasına gitmiştir. İşte enflasyondan dolayı, işte ekonominin durumundan dolayı mutlaka e, değerleri bunların artmıştır. Bunlar geçici suni düşüşler olduğunu düşünüyorum ve kendime göre bir yatırım tavsiyesi asla değil, alın satın demiyorum ama alım fırsatı her düştükçe bana göre bir alım fırsatı olacak gram altınla ilgili.
Bana göre dolarla ilgili de aynı şey söz konusu. Her düşüş bana göre bir alım fırsatı. Kademeli olarak bir dolar alınabilir aşağı indikçe. Doların oralarda durmayacağını aslında herkes herkes biliyor. Hükümetler de biliyor. Hele faiz indirimi olduktan sonra dolar yani dokuzlu seviyelere gitmemesi bana göre imkansız. E, günlük olarak tabii bir, e, <laughs> bir bitkiden veya bir üründen bir ürün alamazsınız. Yani beklemek lazım. Bu gibi özellikle e, dövizi ve emtiayı sabırlı olmak lazım gerektiğini söylüyorum. E, hepinize buradan iyi pazarlar diliyorum. Bakalım NATO nasıl sonuçlanacak? NATO sonucu nasıl olacak? NATO görüşmeleri olumsuz, olumlu olursa, olumlu, olumsuz olursa buralara yansıyacaktır fiyatlara diye düşünüyorum. Hepinize sevgi, saygı sunuyorum. İyi pazarlar. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.